Tamtam Usta.
Günaydın Poli. Günaydın Roy. Günaydın. O. Hey. Burası hep böyle miydi? Evet Poli. Ama burası tam bir, iki, üç, dört yola birden bağlanan bir yer. Yani burası kavşak olmalı. Evet Poli, biz de geçerken çok dikkat etmek zorunda kalıyoruz. Diğer yönlerden gelen arabalar bir anda karşımıza çıkabiliyor. Hmm. O halde buranın bir an önce yapılması gerek. Ben Tamtam Usta'yı çağırıyorum.
İşte geldim Poli. Nereye yapacağız yol? Burası mı?
Evet, tam orası. Buranın akıllı kavşak olması gerekiyor Tamtam Usta. Hı? Akıllı kavşak mı? Bu ne demek? Kavşağın kendi aklı mı var? Bizim yerimizi o mu düşünüyor? <laughs> Çocuklar, akıllı kavşak burada gördüğünüz gibi herhangi bir trafik lambası tarafından kontrol olmayan yerlerde kavşak içerisindeki dönen araçların geçiş üstünlüğü olduğu bir yol sistemi.
Kesinlikle Poli. Ben hemen buraya bir akıllı kavşak yapayım. İlk önce uyarı levhalarını koymamız lazım. Dubalarımızı koyalım ki yol yapım çalışması sırasında buradan araçlarımız geçmesin. Asfaltımız hazır. Şimdi yola göre keselim. Yol çizgilerini de koyalım. Evet. Bu asfalt henüz tamamıyla düz değil. O yüzden silindir çağıracağız. Silindir! İşte kavşağımız hazır. Hemen şuraya bir tane döner kavşak uyarısı hazır. Hoşça kalın.
Harika. Bundan sonra bu kavşaktan geçenler kontrollü bir şekilde geçecekler. <laughs> Kesinlikle.